aleyhissalatü vesselam efendimiz veda hutbesini okurken sizin tekrar küfre düşmenizden diye bir cümle kullandığı gibi münafıklık yapmanızdan diye de defalarca ashabını ve ona iman eden bütün müminleri ikaz etmiştir her mümin Ebu Cehil'le beraber dirileceği bir küfür bataklığına düşmeye karşı ateşe düşmekten korkar gibi korkar bu onun imanındaki olgunluğu gösterir aynı şekilde her mümin münafıklık tehlikesine karşı da ölünceye kadar kendisini uyanık tutmalıdır ve bu münafıklık da nüfus dairesine gidip nüfus kağıdındaki bilgileri şu şekilde değiştirerek oluşan bir şey değil münafıklık bir yüreksizlik hastalığıdır iki yüzlülük hastalığıdır bunun işaretleri vardır nedir bu işaretler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikaz ediyor yalan sözünde durmamak ve hainlik etmek şimdi kardeşler ilk sözüme tekrar dönüyorum şu dedik ya Resulullah'ı dinlerken Resulullah dinler gibi dinleyip dinlemediğimizi test edelim şimdi bakın yalan yalan Sözünde durmamak hainlik. Burada hepimizin kulağına hain kelimesi ağır geldi. Üç kelime sayı yalan. Sözünde durmamak hainlik. Çocuğundan büyüğüne kadar. Bu üç kelimeden en risklisi hangisi diye sorsan hainlik çok kötü. Hain. Herkes arabasını bıraktığı adam arabasını çarparsa ondan rahatsız. Halbuki eğer peygamber aleyhisselam bizim peygamberimizse ki elhamdülillah öyle bu listeyi keyfi bir şekilde saymıyor. Kura ile torbadan 3 kelime çekip bunları söylemiyor herhalde değil mi? 3 hastalık işareti söylüyor. Sonra demiyor ki mesela yalan yüzde %20 tehlike taşıyor. Yüzde %20'de sözünde durmamak geriye kalan yüzde altmışta hainlik Böyle demiyor ki üç kelime sayıyor bu üç şey münafıklık işaretidir dikkat edin diyor bunlardan bir tanesini seçip biz Türk halkı olarak bundan sonra şu madde üzerinden araştırma yapacağız mı diyeceğiz Araplarda filan bölümle ilgilensinler Malezyalılarda filan maddeyi alsınlar tarla mı taksim ediyorsun Peygamber aleyhisselam sana üç ölümcül mikrobu tarif ediyor. Onun nazarında, Peygamber aleyhisselamın nazarında bu üç şey eşit. Ne açıdan eşit? İmana zarar verip işleyenini münafık hale getirmek bakımından bu üç şey eşit. Yalan. Sözünde durmamak, emanete hainlik etmek. Şimdi vatan hainliği vesaire anasına babasına hıyanet ettiği gibi kelimeler lisanımızdan kulağımıza geldiğinde bir ağırlık ifade ettiği için hain, münafık zaten deyip atıp gidiyoruz. Sözümüzde durmamayı adet edindiğimizden peygamberin lisanından da çıksa etki etmiyor bize.